sekiz. Buna göre öğrencilerin verdiği bilgilerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Periyodik cetvel elementlerin atom numaralarına göre sıralandığı bir sistem ve bu sistemde aynı sayıda katmana sahip olan elementler aynı periyotta, evet, katman no'su periyot no'sunu veriyordu. Son katmandaki elektron sayısı da e, grup no'sunu veriyordu. Sadece burada helyum istisnamız vardı. Son katmanda iki elektron olduğu halde kendisi bir soy gazı sekiz A grubunda yer alıyordu. Fen bilimleri dersinde Emel öğretmen öğrencilerine periyodik cetvelden birer tane element seçmelerini istemiş. Üç öğrenci seçtiği elementlerle ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Kaya, benim seçtiğim elementin kimyasal özellikleri Pelin'in seçtiği elementin kimyasal özelliklerinden farklıdır. Tamam, farklı elementler seçmişsiniz. Daha doğrusu grup. Pelin, oda sıcaklığında tek atomlu gaz halde. Bu soy gaz sekiz A grubundan değil mi? Soy gazlar oda sıcaklığında tek atomlu gaz halde bulunurlar demiştik. Benim seçtiğim element gaz halindedir. Yani bu ya ametal ya da soy gaz. Ve son katmanda iki elektron bulundurmasına rağmen iki elektron bulunduruyorsa iki A grubunda e, olmalı diyoruz değil mi? Şuradaki kurala göre. Ama yer almamaktadır demiş. Bakın istisnayı vermiş size. Çünkü iki elektron bulundurmasına rağmen helyum bir soy gaz olduğu için sekiz A grubunda yer alıyordu. Bakalım hangileri doğru? Kaya'nın seçtiği elementin son katmanındaki elektron sayısı sekiz olamaz. Olsaydı bir soy gaz olurdu. Ama Pelin'le aynı özellikte ne seçmemiş? Element seçmemiş. Pelin'in seçtiği element katı halde olup bir A grubunda yer alıyor olamaz. Çünkü bir soy gaz seçmiş. Zaten bir A grubundakiler neydi? Bakın katı halde diyor. Bunu özellikle vurgulamış. Çünkü bir A grubundakiler metal, sadece hidrojen hariç. Hidrojen de gaz halde bulunur. Yani burada hidrojeni düşünme demiş. C. Mete'nin seçtiği element periyodik tablonun ikinci periyodunda olabilir diyor. Periyodik tablonun ikinci periyodunda olamaz, mümkün değil. Çünkü periyot no'su, bakın katman sayısı periyot no'sunu veriyordu, hatırlıyor musunuz? E, helyumun bir tane katman olduğunu biliyorum. O zaman birinci periyotta olmalı. İkinci periyotta olamaz. Doğruyu arıyoruz, pardon. Yanlışı arıyoruz diye bunu işaretledim. Yanlış, yanlış, yanlış dedik. Pelin ve Mete'nin seçtiği elementler sekiz A grubunda bulunabilir. İşte doğru cevap Diyarbakır bulduk.
dokuz. Buna göre hangi seçenekte yapılan yorum yanlıştır? Sıcak hava balonları da denilen seyahat yapılan dev balonların çalışma prensibi sıcak havanın soğuk hava üzerinde yükselmesine dayalıdır. Balonda bir ateşleyici sistemi bulunur. Balon yükseltilmek istendiğinde ateşleyici çalıştırılır. Bunun üzerine balon içerisindeki hava ısınır ve balon bu sayede yükselmeye başlar. Değil mi? Hatta bununla ilgili kitabınızda ne vardı? Bir tane görsel vardı. Yani ısınan hava genleşir, değil mi? Genleşince de ne oluyordu? Şuradaki hava ısınıyor. Şu ortam sıcak hava var. Genleşerek yukarı doğru yükselme hareketi yapıyordu balon. Şimdi hangisi yanlışmış? Balon içerisinde yüksek basınç alanı oluşur. İşte bu yanlış. Yüksek basınç değil, alçak basınç alanı oluşur. Zaten alçak basınç alanları neydi dedik? Sıcaktı dedik. Zaten bakın dışarıda balonun içine göre yüksek basınç alanı oluşuyor. Burası daha yoğun. Bu ise genleşiyor. Alçak basınç alanı oluşuyor ve hafifleyip yükseliyor. E aynı, aynı zamanda yüksek basınç alanından da alçak basınç alanına doğru rüzgar, e, yani hava hareketi olduğundan balon daha hızlanarak ne yapıyor? Yukarı hareket ediyor. Bakalım balon tekrar inmesi için, için e, aynen öyle soğumalı. Balon içerisinde hava yükseltici hava hareketi yapar kesinlikle. Çünkü alçak basınç alanlarında yükseltici, yüksek basınç alanlarında alçaltıcı hava hareketi vardı. Oluşan basınç farkından dolayı balon içerisine doğru rüzgar eser. Evet, yüksekten alçağa eser dedik. Yani cevap Adana. on. Bu tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Mermer, cam, demir, porseleni vermiş ve kapların içinde herhalde ne var? Asit mi baz mı öğrenmeye çalışan öğrenci deney yapıyor. L ve M kaplarına mermer, cam, demir ve porselen parçasını daldırır. İçinde sıvı var bunların. E, not ederek aşağıdaki tabloyu oluşturur. Mermer parçasında aşınma varsa L kabında asit, M kabında baz var. Cam parçası aşınma yok, aşınma var. Demir aşınma var, aşınma yok. Evet. Porselen aşınma yok, aşınma var. Hepsi baz ve asite bizi götürdü. Hangisine ulaşılamaz? M kabındaki madde ele kayganlık hissi verir. Doğru. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Asitler de yanma hissi verir demiştik. M kabındaki maddenin pH değeri yediden küçüktür. Hayır, kesinlikle yanlış. Çünkü M kabı baz, bazlar yediden büyük pH değerine sahip, asitlerse yediden küçük. L kabındaki maddenin tadı ekşidir. L kabındaki evet asitlerin tadı ekşidir. Bazılarınki acıdır demiştik. Tabi bunların tatlarına bakmıyoruz. L kabındaki maddenin sulu çözeltisi içerisinde hidrojen iyonlarının sayısı fazladır. Doğru. B kabı, B diyorum yani bazın olduğu M kabında ise hidroksit iyon sayısının fazla olmasını bekliyoruz. Cevap Bursa.
on bir. Buna göre virüsün mutasyona uğramasının korkutucu özelliği hangi sebebe göre açıklanabilir? Dünyamızı etkileyen koronavirüs ile ilgili bazı bilim insanlarının bir keşifte bulunduğu belirtiliyor. Bilim insanları toplam yedi yüz otuz yedi kovid on dokuz hastasından alınan örnekler üzerinde derinlemesine inceleme yaptı ve bu vakalarda kırk adet mutasyona uğramış koronavirüs tespit edildiğini duyurdu. Virüsün mutasyona uğramasının korkutucu özelliği hangi sebebe göre açıklanabilir? Genlerde meydana gelmesi sonucu nesilden nesile aktarılması. Bununla bir ilgisi yok. Genetik değişikliğe neden olduğu için tanıma ve teşhiste zorluk değil mi? Hatta tedavide zorluk yaşanması. Bu doğru. Genetik değişikliğe neden olduğu için zararının ortadan kalkması, bu tam tersi, yani korkutucu bir özellik olmasa gerek. Virüsün insanların genetik yapılarında değişiklik meydana getirmesi, insanların genetik yapısında bir e, değişiklik meydana getirdiği söylenmemiş. Cevap Bursa. on iki. Buna göre hangi harfler ters çevrilirse zemine yaptıkları basınç azalır. Azalır, eksiyle gösterelim. Şimdi ne oldu bu? Ters çevirdim artar, artı diyelim. Değişmez. Bu ne oldu? Ters çevirdim azalır. Evet, burada bir eksimiz var. Değişmez. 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 Bakın yüzey neydi? Büyüdü, artar. Burada yüzey küçüktü, büyüdü bakın. Burada da ne oldu? Azaldı. Yine bakın azalacak. Çünkü yüzey alanı ters çevirdiğimde büyüyecek. Yüzey alanı burada ne kadar küçük? Ters çevirdiğimde büyüyecek, azalır. Yüzey alanı küçük, ters çevirdiğimde büyüyecek, değişmeyecek. Dolayısıyla ne oldu? F, P, T, V, Y. F, P, T, V, Y zaten Adana'da hemen gördük. on üç. Verilen parçada bahsedilen bakterilerin insana sağladığı katkı aşağıdakilerden hangisi ile benzerlik gösterir? Bakteri ismini duyduğumuzda çoğumuzun aklına mikroplar, hastalıklar ve uzak durulması gereken küçük yaratıklar gelir. Ancak bakterilerin çoğu hastalıklara sebep olan zararlı mikroorganizmalar değil, bizi hastalıklardan koruyan vücudumuza faydalı bakterilerdir. İnsan vücudunun çeşitli bölgelerinde bulunur, en çok da bağırsaklarda bulunur. İnsana zarar vermeksizin bazı yararlar sağlayan bu mikroorganizma toplulukları bağışıklık sistemimizi oluşturur. Şimdi insana sağladığı katkı ne burada bakterinin? Olumlu bir katkı bir, bağışıklık sistemimizi oluşturuyormuş değil mi? Yani sağlığımızı olumlu yönde etkileyen bir katkısı var. Bununla benzerlik göstermesini bekliyoruz. Şimdi bakterilerin zararlı ve faydalı olanları nasıl ortaya çıkar? Ve bu Faydalılık veya zararlılık kalıtsal mı değil mi onu düşünecek olursak evet, genetik materyalin D N A'sının farklı olmasını bekliyorum. O zaman bu kalıtsaldır diyeceğim. Adaptasyon da olabilir, mutasyon da olabilir ki bakteriler mutasyon aynı virüsler gibi geçiren canlılar. Şimdi soruyu biraz kasmışlar. Yani olsa olsa anca böyle çözersiniz. Bir, insana katkısını düşüneceksiniz. Sağladığı katkı ile benzerlik göstermesini düşünerek gideceksiniz. Bir de kalıtsallığı ile gideceksiniz. Şimdi bakın, canlılarda görünen albümin. Bir kere bu negatif. İnsana sağladığı bir katkı yok, hatta zararı var. Genetik bir hastalık. Sporcuların kas yapması da tamam, insana sağladığı bir katkı var ama kalıtsal değil. Yani anca bu soruyu böyle çözersiniz. Yani mantık yürütmek isterseniz, ama gerçekten çok kasılmış bir soru. Kasmışlar bence. Şimdi kutup ayılarının kalın postlarının olması, tamam, bu kalıtsal bir durum, adaptasyon ki burada mutasyonu asıl daha çok hissettiriyor bakteri deyince, ama bunu bilmek durumunda değil öğrenci bence. Buraya o bilgiyi vermeli. Ya, ola ki adaptasyon kalıtsal ama insana sağladığı katkı yok deyip bunu eleyin. İki şeye bakın. İnsana katkı sağlayacak ve çünkü sağladığı katkı ile benzerlik göstermiş, bir de kalıtsal olacak diye bakın. Çekirdeksiz üzümlerin yetiştirilmesi. İnsana sağladığı bir katkı var mı? Var. Yani çekirdekli üzümleri sevmeyenler var. Yani biraz işte dediğim gibi kasılmış bir soru bence. E bir de mutasyondur bu, kalıtsaldır. E dolayısıyla cevabımız Ceyhan demiş. Ama bence güzel kurgulanmış bir soru değil. on dört. Her bir kabın masaya ve suyun kabın tabanına yaptığı basınç kaplar ters çevrilir, çevrilirse nasıl değişir diyor. Şimdi her bir kabın ilk önce masaya yaptığı basınçları bir irdeleyelim. Şimdi bu kabı ters çevirdiğimde bakın yüzey alanı küçüldü. Yüzey alanı küçülürse basınç artacak. Bir kere burada katı basıncı, yani masaya yaptığı basınç birinci kapta artacak. Dolayısıyla şunları eledim. Ha, ağırlığı niye göze almadık hocam? Çünkü ağırlık değişmiyor. Bunda da değişmeyecek. Sadece ters çeviriyorum. E burada bakın ters çevirdim. Yüzey alanı değişmedi. Ağırlık değişmedi. Değişmez. Bakalım. Şurada artar demiş. Burada değişmez. Cevap çıktı bile. Ceyhan. Diğerine bakalım. Suyun kabın tabanına yaptığı basınca. Şimdi bunu ters çevirdiğimde suyun yüksekliğinin, yani derinliğinin artmasını bekliyorum. Niye? Şurası daha dar. Şuradaki sıvı burayı dolduracak. E buradaki sıvılar da daha yüksek, H yüksekliğini aşmasını sebep olacak. Dolayısıyla derinlik artacak. O zaman ne olmasını bekliyorum? Birinci kapta suyun kabın tabanına yaptığı basıncın artmasını bekliyorum. İkinci kaba geldiğimde ise bakın hiçbir değişim yok. Değil mi? Değişmez. Dediğim gibi cevabı bulmuştuk. Ceyhan.